Allah madem biliyor niye böyle şeyler gündeme geliyor? Bir defa Allah kimin hidayete ereceğini, kimin sapacağını elbet bilir. Yani hem Allah hem bilmemek olmaz. Fakat biz biraz önce söylemiştim. Bir daha söyleme ihtiyacındayım. Biz bizimle ilgili Allah'ın neyi bildiğini bilmediğimiz için biz davranışlarımızda Allah'ın bilgisine sığınarak o bildiği için böyle olduğu sözünü söyleyemeyiz. Bu doğru bir şey değil.
Ama hocam sonu bilinen bir şeyi yaşıyorum ben. Yani zaten sonu belli. Ben ne yapabilirim? Yani mesela şimdi ben diyelim ki elhamdülillah Müslümanım diyorum.
Ya ben
Ben kendimden örnek vermem. Elhamdülillah Müslümanım diyen biri var ama sonu belli. Dalalete kapınacak. Allah da onu biliyor.
sonu belli değil.
Ama belli işte, biliyor Allah Teala.
Bak ben ona şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela diyelim ki okulda hocayım.
Hı hı.
Öğrencilerin işte sınıfa biliyorum.
Potansiyelini biliyorsunuz. Cansu kaç alır yazılıdan, Memduh'a kaç alır, Jale kaç alır.
Evet, kaç bilir. Evet, bilir. Bilirim yani.
Ama yine de Cansu'ya bir yazılı bir şey istiyorsunuz ki Cansu sizinle kavga etmesin.
Mutlaka bilir. Ben diyorum ki ben şöyle desem oluyor mu yani?
Neden 8 verdin bana diye.
Ben bilirim senin bu sınavdan geçemeyeceğini, senin sınava girmene gerek yok.
Ama bana o kapasiteyi veren kim?
Olur mu? Allah veren o sınavda
Neden bana o zaman o sınavda 8 alacak kapasite vermiş diye sorguluyorum. Madem 8 alacak kapasiteyi vermiş ya da o nefs vermiş ya da nefsim öyle. O zaman ben niye çabalıyorum? Zaten bana o vermiş diyorum.
iyi, sana sadece onu vermedi. Sana 8 alabilme kapasitesini verdiği gibi 18 alma kapasiten de var. 80 de alabilirsin.
Anladım.
Seni 8'le sınırlandırma.
8'de kalan benim. Bana evet anladım.
Alanı belirlemiş sonuna kadar sen 8 adımı tercih etmişsin. Sonra da diyorsun ki niye bana öbürü gelmedi?
8 adım atan benim.
İstemedin. Sen çaba sarf etmedin yani.
Çaba sarf.
Ben sadece Rabbimiz sadece bilgisiyle kimseyi cezalandırmıyoruz. Fırsat veriyor. Biz şimdi madem biliyordu ne gerek vardı bütün bunlara? Ya kardeşim bu kadar nimetin, ben bunu soranlara öyle diyorum. Hayatın bütün nimetlerinden istifade ediyorsun. Bütün zevklerini tadıyorsun. Her türlü bir şeyleri elde etme çabasına giriyorsun. Sıra bunların hesabını vermeye gelince niye beni yarattı? Hatta şöyle diyenler de var. Bana mı sordu da beni yarattı?
Öyle bir şarkı sözü vardı. Ha.
Bana mı sordu da beni yarattı? Be adam, sana sorması için senin yaratılmış olman gerekiyordu be. Sen yaratılmadan nasıl soracaktı sana? Yani bu yani maksadı sadece hayatı anlamamaya dönük bir takım sorular bunlar. Cevapları da var nihayetinde, itibar etmiyor. Etmeyen etmez. Biz şuradan bakarız. Allah eğer bize vermediği bir imkanla bizi deniyorsa, vermediği bir istidadı bizim davranışlarımızda göstermemizi istiyorsa bu bir haksızlıktır. Ama Allah bir insanın fıtratına, Hidayet üzere olma özelliği de yerleştirmiş. Sapma özelliği de yerleştirmiş. Hatta Hucurat Suresi 7. ayette ifade ettiği gibi imanı bize sevdirmiş, onu kalbimize süslemiş. Küfür, isyan ve fısk dediği şeyleri de bize çirkin göstermiş. Yani bizi yani artı bir üzerinden hidayet tarafında yaratmış zaten.
O fıtrat üzerine doğurmuş bizi, dünyaya getirmiş.
Bizim fıtratımızı dinle eşitlemiş. Hazreti Peygamber'in ifadesiyle doğan her doğan o İslam fıtratı üzere doğar diye ilan etmiş. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi 30. ayette ona değinmiş. Öyle olunca biz şimdi bize düşen görevi bu bizim için imtihandır kardeş. Biz bu alemde imtihandayız. Deneniyoruz. Ve denendiğimizde biz kendi yaptıklarımızın sonucuyla buluşacağız. Biz imtihana sokulmadan herhangi bir şekilde cezalandırılmıyoruz. Yok öyle bir şey. Sayısız nimetlerle buluşturulduk. Niye oradan bakmıyor o soruyu soran? Sadece göz nimetini bana niye verdi, vermeseydi diyen kimse çıkmıyor. Ama bu göz niye harama bakıyor? İsteseydi beni ona baktırmazdı diyor. O senin ona bakmamanı istiyor haramla alakalı. O senin imtihan konun. Sen o yanlışı yapabilecek durumda olmalısın ki yaşadığın hayatın alanı imtihan olsun. Bunlar yoksa bunların olmasına gerek yoktu. O zaman hayat yok. O zaman imtihan yok. O zaman cennet yok. O zaman cehennem yok. O zaman irade yok. O zaman akıl yok. O zaman zevk yok.
Hocam <laughs> ben çok deli sorular sorarım şimdi biliyorsunuz benim kafamda bu konularla ilgili deli sorular var ama konu çok çok başka yerlere gider.
Hiçbir şey yok.
5 program yaparız bununla ilgili. Ben o yüzden bu bahsi bitirdiyseniz başka bir...
Dalalet ve sapkınlıkla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Allah hiç kimseyi hak etmediği şekilde sapkınlığa terk etmez. Allah hiç kimsenin sapmasını istemez. Onu Zümer suresi 7. ayette söylüyor. Ve la yerda li ibadihil küfr. Allah kulları için küfre razı değildir. Asla ve asla.
Evet, hatta bir bölümde konuşmuştuk kalplerin mühürlüler bahsini. Orada bile şans var demiştiniz.
Ha mesela elbette var. Allah çünkü Allah'ın insanı yaratmasındaki amacı insanın mutlu olmasıdır. Ama insan iradesini kötülükten yana inadına inadına kullanır da o kötülükten yana kullanılan iradenin sonunda cehennemi hak ederse nihayetinde onun tercih ettiği şeyleri de yaratır Allahu Teala.
Unutmayın, not al.